Hande'cim nasılsın, iyi misin?
İyiyim Lübacığım, sen nasılsın?
İyiyiz. Ee, evet, selamlar.
Herkese Astrokora'dan sevgiler.
Umarız herkes iyidir.
Hı hı.
Keyifler yerindedir.
Hı hı.
Ee, şimdi biz normalde her pazar akşamı Astrokora Instagram hesabımızda burçları yayınlıyoruz.
Evet. Evet.
Ee, yazılı olarak yayınlıyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Ama aynı zamanda e, canlı program, hayır, yayın programı <laughs> olarak da e, burçları anlatmaya çalışacağız.
Evet.
E, buyur, söz sende. Hangi haftayı anlatıyoruz?
Evet. Hmm, Şimdi önümüzdeki hafta e, on altı on bir, e, yani on altı Kasım iki bin yirmi ve yirmi iki Kasım iki bin yirmi e, arası burç yorumunu yapacağız.
Hı hı.
Ondan sonra e, ilk önce Koç'tan başlayabiliriz istersen.
E, yani şöyle haftaya etkilerini de biraz konuşalım istersen minicik.
Tabii, tabii. Şimdi çünkü yeni aydan çıkacağız.
Evet, <clears throat> bir yeni aydan çıkacağız.
Evet, evet.
Akrep yeni ayından. E, aynı zamanda
Hemen arkası günü de zaten yine Akrep yeni ayın etkileriyle bir haftaya başlıyor olacağız.
tabii bu haftanın önemli konusundan biri Jüpiter-Plüto kavuşumunu yaşayacağız.
Hı hı, evet.
Aslında enerjilerin çok yoğun olduğu bir hafta, değil mi?
Aynen, evet, kesinlikle.
Bir yeni ay, Jüpiter-Plüto kavuşumu, e, Mars retrodan çıkıyor.
Evet, evet. Evet, Mars duraktan çıkıyor.
Durakta, evet, duraktan çıkıyor.
Kendi e, e, burcunda, yani yönetici gezegeni Koç, e, Mars'ın e, burcunda e, normal hareketine e, geçiyor. E, bu da biraz böyle hani herkes bir heyecanlı, ondan sonra dürtüsel olarak böyle bir hani yapayım edeyim çabası içerisinde e, bir süreçteler aslında. Hepimiz için de, sadece koçlar için değil.
Evet, tabii yani e, Mars'ın e, düz harekete dönmesiyle birlikte yaşamlarımız hareket kazanacak.
Evet. Kazanacak, aynen öyle.
E, şimdi bu durumda burçları konuşmaya e, başlayalım.
Başlayalım. Hı hı.
E, tabii ki her zamanki gibi sırayla gidiyoruz.
Ki koçlar.
Koç burcuyla başlıyoruz.
<laughs> Evet. Sevgili koçlar diyerek.
Beni, evet, benim sana sorduğum gibi her zamanki gibi sorayım. Nicedir bu koçların hali? Ne edeceğiz bu hafta koçlarla?
<laughs> Evet.
Durumlar nasıl Hande'cim?
Evet, elimden geldiği kadar da ben ım, söylemeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Koçlar bu hafta e, dürtüsel olarak hani hiç sonlarını düşünmeden girişimlerde bulunmak isteyebilirler. Öyle bir enerji içerisinde olabilecekler koçlar dediğim gibi. Çünkü yönetici gezegenleri duraktan çıkıp normal e, seyrine geçiyor, normal hareketine geçiyor yani. Bu da koçlar açısından daha canlı olmak isteyecekleri için. Ondan sonra deneyim içinde eskiyi bitiremedik, eskiden bitiremedikleri konuların tekrardan üzerine eğilmek isteyebilirler. Ondan sonra bu hafta E, biraz daha <clears throat> enerjilerini e, ellerine alacak görünüyorlar bu anlamda. Daha böyle hareketliler ama hani bu şöyle söyleyeyim, durakta ve ondan öncesinde de bu retro hareketleri onlar da biraz böyle durak, e, hani enerjideki durma halinden çıkıp da böyle deli fişek e, halleri onlar bazen de olsa hani e, yanlışlar yaptırabilir. <clears throat> Ondan sonra pataküte e, girişimlerde <laughs> bulunabilir. Hani biraz böyle hani çocuksu halleri daha da ortaya çıkacaktır sanki. İstiyorum, istiyorum.
Ama ne kadardır bekliyorlardı, değil mi?
Bayağıdır bekliyorlardı.
Mars oldukça uzun süredir retrodaydı.
Evet. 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 Evet.
Bir de üstüne üstlük koçlar e, Oğlak stelyumundan, yani e, Satürn, Jüpiter ve Plüto'dan oldukça bir engel yediler, durduruldular.
Evet. Evet. Kare açı. Evet. Çok fazlasıyla.
Evet. E, sabırları da taşmış olabilir.
Evet.
E, heyecanlanmaları normal, yani biriktirdikleri bir enerji var.
Evet. Aslında e, hani onlar için ben e, şey görüyorum hani koçları kendi hani gözümden daha tecrübelendiklerini düşünüyorum. Ondan sonra e, hani o tecrübesiz ve acemice halleri ve sanki daha böyle bir yola girmiş hallerinde bir öngörüm var koçlar için. Hazırlar sanki hani yeni gelecek olanlara da korkmadan, zaten korkmazlar da hani ondan sonra halledecekler diye düşünüyorum. Koçların böyle bir enerjisi var sanki.
Zannediyorum geçen hafta seninle bunu konuşmuştuk.
Hı
E, koçlar tabii naiftir.
hı. Hı.
Yani biraz çocuksudur ve e, hiç de kötü niyetli de değillerdir.
Evet. Yok, yok, evet.
Yani zararları kendilerinedir.
Yok, evet, kendi aynen. Düşse bile, düşse bile kalkar.
Acelecilikleri ve sabır aynen. Evet, yani aynen bir çocuk gibi gibi.
Bana ne, ben düştüm. Sana ne oluyor gibilerinden.
Ama e, biz e, uzun bir süredir koçları hiç bu kadar olgun görmediğimizi konuştuk seninle geçen hafta, değil mi?
Evet, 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 aynen.
Öyle konuştuk, öyle düşündük. Belki de bunu yazdık da diye hatırlıyorum. Bir iki hafta önceki yazımızda.
Galiba. Hı hı.
E, o zaman bu Mars, e, Koç Mars retro süreci, e, Koç'un e, yani Mars'ın e, büyük babalardan, Satürn, Jüpiter, Plüto üçlüsünden aldığı zorlu açılar e, Koç'u biraz törpüledi, onu biraz olgunlaştırdı diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen, başarıya, başarıya da doğru götürdü aslında. Yani gördüğüm.
Ya da o, o, o yolu, o taşları döşedi, başarı yolunun taşlarını döşedi.
Aynen, başarı, evet. Aynen öyle.
Şimdi de bu hafta gördüğümüz Mars'ın retrodan çıkışıyla eski sabırsızlıklarının ve yaşam enerjilerinin tekrar ortaya çıkacağı, hızlanacakları ve harekete geçmek isteyeceklerine dair e,
Hı hı. Geri dönüyorlar. Evet, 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 evet. Bir süreçteler aslında.
Evet, bir süreçteler. Daha Mars e, Koç seyrini devam ettirecek herhalde bir süre daha.
Hı hı. Ocak e, hı hı, yedisine kadar.
İlk haftaya kadar galiba, değil mi? Hı hı. E, bu da Mars'ların e, tabii şahlanıp e, yürümelerine neden olacak. Umuyoruz ki şansları da yaver gitsin.
İnşallah.
Her şey de gönüllerince olsun.
Evet. Olsun, evet.
E, koçlar için eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Şöyle bir de hani e, özellikle eril figürlerle, pardon, e, dişi figürlerle e, iletişim şekillerine biraz daha hani sakin kalmayı, hemen alevlenip e, e, köpürmemeyi, ondan sonra karşıyla bir dinlemeyi e, ben tavsiye edebiliriz aslında koçlar için.
E, bu anlamda koçları biraz fevri mi gördün bu hafta?
Evet, evet, evet. Hissetmelerini, karşı tarafın ne dediğini gerçek anlamda hissetmelerini, e, anlamaya çalışmalarını e, ve o taraftan da e, bir bakış açısı e, geliştirmelerini tavsiye edebiliriz. Aslında koçlar bunu yapabilirler.
Empati yapmalarını rica ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
E, şöyle Hande'cim, karşı tarafta Venüs var elbette.
Evet.
Venüs de terazide, öyle görüyorum.
Hı hı.
Değil mi? Bu hafta terazide olacak.
Hı hı.
E, o zaman e, Mars ve Venüs birbirlerine karşılar.
Karşılıklı. Evet.
E, azıcık kavga bile olabilir mi aralarında?
Olabilir. Evet, o yüzden hani ama işte hani bir taraf hani şey yapabilir, bir uyum için, bir denge arayışında bir taraf geri çekilebilir ya da karşı tarafı anlamaya çalışabilir. Bu süreçte ben koçlardan da bu büyüklüğü bekliyorum aslında.
Ama bana sanki Venüs yapacakmış gibi geliyor o işi.
Olabilir, olabilir, evet. <laughs>
<laughs> Belki de koçlar o kadar akıllanmışlardır. Onu da bilemeyiz tabii.
Ay ne güzel, ne kadar güzel olur aslında koçlar için de.
Bakalım. Değil mi?
Evet, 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 evet.
O kadar büyümüş olurlarsa eğer.
Ben iletişim şekillerine dikkat etmelerini tavsiye ederim. Ondan sonra çok şüpheci e, konuşmasınlar, çok net konuşsunlar, dolaylı yoldan manipüle etmemesini, e, manipüle etmemelerini tavsiye ederim karşı taraflarında. Hani daha sağlıklı bir iletişim içerisinde.
Baskı kurmasınlar, zorlamasınlar, sıkıştırmasınlar.
Aynen öyle. Bak, evet, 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 evet,
O zaman e, demek ki e, partnerlerle, eşlerle e, mümkün olduğunca yumuşak iletişim öneriyoruz, rica ediyoruz.
evet, evet.
E, yaşam enerjileri yükselecek, onu bilsinler.
Denge her zaman, evet,
İnşallah işleri de yolunda gidecek.
inşallah.
Önlerinde pek çok kapı açılabilir tabii bu hafta, bu hızlanmayla.
Tabii, evet. Hı hı.
E, zaten düğümleri de yüz yirmilik açıları var, değil mi?
Evet. O yüzden hani bu eski bitiremedikleri yarım kalmış e, gönül ilişkileri diyelim. Ondan sonra işte işleri, kariyer konusunda tekrardan yani demin de anlattığım gibi üzerine eğilebilirler. Bu yüzden de hani bu konuda da cesaretli olsunlar koçlar her zaman olduğu gibi.
Evet, cesaretleriyle tanıyoruz koçları.
Hı hı.
E, zannediyorum koçlar için bu hafta bu minvalde gelişecek.
Evet, bu kadar. Evet, <laughs> evet, aynen öyle.
E, o zaman sevgili koçlara e, haftanız güzel geçsin.
Evet.
Huzurlu geçsin, başarılı e, geçsin. Her şey gönlünüzce olsun diliyoruz.
Hı hı.
Astrokora ekibinden sevgi ve selamlar hepinize.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.